Bak. <laughs>
Hepinize merhaba arkadaşlar, güzel birlikte görüşürüz. Çok fantastik bir bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün Minecraft Tonic ama ve lakin Eamer'la Build Battle yapacak. Wow! Şöyle Eamer'la böyle bir konsept belirledik. Şimdi bir tane ben söyleyeceğim, bir tane Eamur söyleyecek. Birbirimizin yapısına hiç bakmayacak. Eamur da bu arada ekran kaydını açtırdık Eamer'a, haberiniz olsun. Eamer'ın ekranında da göreceksiniz. Ha bak şu an belki görüyoruzdur işte. Şamarı patlatırım.
Çirkin gruba.
Bir daha bana çirkin deme, haberin olsun.
Ben dedim bile.
Kaşarlarına ki vallahi yerim kaşarları. Şöyle arkadaşlar, benim temam hazır.
Şimdi Yağmur.
Eamur bir tane söyle. Eamur sağa geç veya sola geç, nereye istiyorsan. Şimdi ben bir tane bu sefer rekor kırmaya çalışacağım. Dünyanın en küçük evini yapmaya çalışacak Yağmur.
Ha.
Tamam mı? Dünyanın en küçük ama böyle bakarsan <laughs> olmaz. Böyle bakman lazım.
<laughs>
Yağmur bir tane de sen söyle. Bak ben diyeyim ki dünyanın en küçük evini yapalım. En default evini.
Tamam yapalım. Ben dünyanın en büyük evini yapalım o zaman biz de.
Bir tane de sen.
Tamam sen dünyanın en küçük evi demedin mi?
Aynı aynı konsept oğlum. Aynı konsept.
Tamam ben de dünyanın en büyük evi.
Çalıntılık yapma.
Ben öyle istiyorum.
Dünyanın en büyük evi yetişemeyiz.
Bana ne?
otuz beş dakika sürer.
Tamam.
<laughs> Yetişemeyiz.
Tamam o zaman. Tamam Tofaş.
Düşündüm.
Basık Tofaş. Tamam haydi.
Bak. <laughs> Şimdi ben ilk önce bence dünyanın en küçük evini mi yapsam basit. Bence basık tofaşı yapayım. <laughs>
Ben dünyanın en küçük evini yapacağım.
O zaman ben de onu yapacağım. Emre abi ise ben de onu yapacağım. Yani biz de böyle.
Yo öyle bir şey yok.
Şimdi hemen şöyle yapalım. Hemen böyle yaptık. Dünyanın en küçük evine başladık. Ben plan proje çizdim arkadaşlar kafada. Anlayacaksınız zaten, merak etmeyin. Şimdi şöyle bir girdik. Hmm. Kaç blok?
Johnny. Çok güzel yapayım ha.
İki, iki blok. Şöyle bende de çok sağlam şu an.
Küçük Mimar Sinan'ım ben. Onu konuşturacağım Mimar Sinanlığımı.
Şöyle açıkçası ben şu an mimar bir kurbayım ve harika gideyim lanet olsun ben. Harbiden çok iyi. Dur dur. Şöyle yapacağım hatta. Emir dünyanın en küçük evinde garaj yapsam ne hissederdin? <laughs>
Tamam. Dünyanın en küçük evine nasıl araba sokacaksın?
Ben sokarım şunu <laughs> yeter ki.
Dünyanın en küçük arabası.
Dünya... <laughs> Yapacağım bak, sen rahat ol.
Bu ne lan, ne güzel kapı bu.
Şöyle.
Pembe. Ama çok hoşuma gitti bu arada.
Fantastik kapılar. Bu arada modda yok arkadaşlar. World Edit dışında bir şey yok. Onu da belirtelim yani, haberiniz olsun. Şöyle şöyle bak. This is perfect bir şekilde devam edik. Oğlum harika yapayım lan, harika lan, yemin ederim.
Bir metrekare içine bütün her şeyi sığdıracağım ben senin için şimdi. Ne olur.
Oğlum harbi diyeyim lan, ciddi söylüyorum. Ben normalde.
Tuvalet bile yaptım ya. Bir metrekareye tuvalet bile yaptım ya.
<laughs> Oğlum ben ben eve garaj yapayım.
Mükemmelim ya.
Sen ne anlatıyorsun?
Öyle bir şey yok, yalan konuşma.
<laughs> Vallahi garaj yapayım, göreceksin.
Küçük eve nasıl yapacağım? Valla bu yatakta yatılayım hiç bilmiyorum ama bence iyi oldu.
Şöyle.
Dursun.
Oğlum sen şu an benim makara yapıyorsun yine ama hepinize kanıtlayacağım. Siz merak etmeyin. Bunu böyle yaptık, bunu da böyle yaptık. Herhalde okey burası ya. Şurayı da şöyle yapayım.
Kurbağalara konuşma hakkını en son kim verdiyse var ya.
Ay ama harbi harika yaptım ama lan. Harbi diyeyim tamam. Ona onluk oldu ya.
Sen benimkini görmedin. Bir şeyler eksik diyorum.
Arkadaşlar şu an mikimi kapadım. Duymayın.
Sandık da ekleyelim Johnny.
Şöyle mevzuyu söyleyeyim, trolleyeyim bunu.
Bir tane altı, bir tane üstte.
Bu farkında değil şu anda. <laughs> Bak hala konuşuyor bak.
Oy çok iyi ya.
Ne anlatıyor lan? Tamam.
Oğlum var ya sen Ağlayacaksın ağlayacaksın. Kukla Kuloğlu.
Neyde ağlayacaksın? Kim neyde ağlayayım?
Benim evi görünce ağlayacaksın.
İnşallah, inşallah. Gözlerim yaşartacağı kesin de artık iyi mi kötü mü onu bilmeyeyim yani.
Benim evi. Evet.
İnşallah.
Hayatımda böyle küçük ve bu kadar işe yarayan bir ev görmedim. İyi dizayn edilmiş. Oğlum ben mimar olmalıyım ya.
Sen Emir, senden hiçbir cacık olmaz.
Şahane be.
Şöyle yapayım.
Sen çok konuşayım bak.
Sana hiçbir cacık olmaz. Aynen burada böyle.
Çok konuşayım.
Burada böyle. Harika oldu ya.
Ha.
Tamam. Şöyle şöyle.
Keşke cam yatay konulabilse. Böyle bir şey yok.
Kullanışlı olsun, anladın mı? Tuvalet de mi yapsam? Şuraya da bırakırız böbreği <laughs> artık. Neyse tamam. Konu bu değil. Tamam ya Emir. Benimki bitti gibi bir şey. Bitti benim şey. Ee, şimdi sırada basık Tofaş.
Bitti mi?
Sırada basık Tofaş.
Bekle dur, daha bitmedi dur.
Artık bitsin. Videoyu ben çekeyim. Bitmek zorundaydı. <laughs>
Ya öyle bir şey yok, ruh meşalesi. Az bir dur.
Tamam, bu mission complete ya.
Oğlum çok güzel yaptım ya.
Şimdi Emir sırada basık Tofaş. Hızlısından başlatalım Johnny.
Okey.
Basık Tofaş'ı kırmızı mı harbi?
Ben kırmızı renk bir Tofaş istiyorum.
Ben de yeşil yapacağım.
Ha.
Yani kendim yeşilim ya oradan. Şimdi şöyle basık Tofaş hakkında çok
Lan ben sarı yapayım. Ben sarayım ya biraz ekmek.
<laughs> basık Tofaş. <laughs> Ben öyle bir şey yapayım ki şu an ya Emir.
Sarı basık Tofaş.
Kopacaksın yani hakikaten. Şöyle. İki kişilik olmak zorunda mı ya?
Ha.
Tek kişilik yapamayayım mı? Gabrio yapacağım.
Tek kişilik ne evi kanka?
<laughs>
<laughs>
Tamam. Gabrio olmuyor değil mi? Ona göre yapayım. Bak bunlar var ya hep yıllardır. Allah bu. Oo, bu düşündüğüm gibi olmadı. Oğlum te adaşla build battle yaptıydık. Bayağı önce, çok uzun süre geçti arasında. Ne koyduydu o ya?
Tofaş zor oldu kanka. Keşke demeseydim.
<laughs> E ama benimki bitti diyebiliriz.
Yok yok diyemeyiz diyemeyiz.
<laughs> Niye diyemeyim ki Emir?
Yalan o iş yalan. Ben daha önünü yapmadım oğlum arabanın.
Şimdi şöyle yapsaydın. <laughs>
Böyle bir şey yok. Ama benim ev seni tokatlayacak ya eminim.
Yapsaydın. Oğlum benim sana bir şey, ben iki gol vardı da sana şamarı patlatacağıma eminim. Haberin olsun.
Ya sen neyi patlatayım şimdi abi?
İnanılmaz, inanılmaz iddialıyım Johnny. Haberin olsun. İnanılmaz yani. Tamam bitti Yağmur.
Ne tamam ya. Bir dur oğlum ya.
Tamam mission complete herhalde ya. Şöyle, şöyle.
Biraz Johnny ya. Beni strese sokayım ya.
Tamam Yağmur. Mission complete Johnny. Oğlum benim Tofaş'ın şu yanlar bir tık <laughs> şey oldu. Bir tık problemli oldu gibi ama. Neyse olsun. Tamam Yağmur. Geri sayım başladı.
Ya bir dur. Dur lan ne geri sayım.
on beş, on dört, <laughs> on üç, on iki.
Oha oğlum dur ya. Ben ben inanmıyorum. Sadece bir dakikacık. Okey.
Okey ben. Tofaş yapayım ama ha.
Tamam Tofaş yapayım zaten.
Şimdi sen nasıl bir şey yaptın bilmiyorum de kamyon mamyon mu yapayım, tır mı yapayım anlamadım.
Benimki iğrenç bir şey oldu ya. Hiç kendime güvenmiyorum.
Harbi mi?
Evet. Tofaş yapamadım.
Tamam. Tamam. Yağmur hazır mısın?
Bekle la bekle ya.
Ya Johnny benimki de tam hazırdı. Bir şey olmaz ya.
Ya bir sus ya. Benimki hiç hazır değil. Az dur. Ufak tefek bir şeyler var. Onları ekleyeyim de bari.
Beni şey yapma. Benim iğrenç harbiden. Bu ne ya? Cam bile yapmamış. Ne ara ya? Sen çok hızlısın ha.
Haydi bro please man. Tamam arkadaşlar, daha vakti bitti artık. Ben ömrümde yani manitam bu kadar beklemedim be kardeş.
Tamam gel.
Manitam yok.
Bir sus ya.
Girdim gitti, haydi selamünaleyküm.
Tamam.
<laughs> Sen ne yaptın? Oraya çekti. Bu ne lan? Bu, <laughs> bu basık topaç mı?
Tofaşoğlu.
<laughs>
Evet.
Şunu derken ki şunu derken ki yüz ifadeyi görmeyi çok isterdim biliyor musun?
Oğlum detaylarına bak.
Tofaş oldum diye. <laughs> Ya sen inandın mı bu Tofaş oldu? Koltuğu yok oğlum bunun. Koltuğu nerede oğlum?
Oğlum yapmadım. İçini yapmadım. Dışında egzosu var.
Neyse tamam.
Öndeki ızgarası var.
Tamam gel.
Egzosu bile var. Gel egzosuna bak şunun ya.
Bekle bakayım nerede.
Aha egzosu var oğlum. Detay detay. Önüne gel bak.
Detay fışkırıyor.
Havalandırma ızgarası var.
Baya harika ya.
Benimki tamponu bile var. Tampon yaptım.
Tamam gel gel benimkini göstereyim. Gel.
Bence şahane oldu.
Gel hızlı. Gel hemen. Al benimki de burada.
Ha.
Ultra basık tofaş. <laughs> Haberin olsun.
Kanka bu iğrenç olmuş ya. Bu ne?
Bence seninkinden çok daha iyi.
Araba bile değil la bu.
Bak direksiyonu bile var. Sende direksiyon yok.
Seninki daha iyi. En azından arabaya benziyor oğlum.
Oğlum benimki de araba ya. Ha ya. Bence benimki daha araba.
Abi nasıl araba? Uzaylı gibi şey gibi ya.
E tamam, jetgillerin tarzı işte. <laughs>
Arkadaşlar ben kazandım. Bu ne?
O dur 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 dur. İlk seninkine gidelim. Minnak ev. Git. Git ilk seninkine gidelim.
Abi minnaklık konusunda biraz minnak gibi ama. Benim evim çok konforlu.
Merak etme. Bana güvenebilirsin. Bakayım. Diyorum minnak ev bu mu şimdi?
Evet sandıklar falan var.
Yatılmıyor oğlum. Yatılayım buraya. Sığıyık mı?
Yatılıyor gündüz gündüz. Şu an yatamazsın. Yatak çok uzak.
Tamam. Sandıklar varmış. Dur aldım. Yani tamam, sandık var. Bu var. Bu da var. Yani leş bir minik ev diyebiliriz. Gel Yağmur, benim minik evi göstereyim.
Sen gel de eve bak gel şuna ya.
Gel.
Kar topu yapmış bu ne?
Yağmur hazır, bekle, dokunma. Dokunma.
Ha. Ne?
Yağmur benimki de bu.
Oğlum ben biliyordum zaten senin bir şey yapacağını. Bir kurbağa zaten böyle bir şey yapmazsa olmaz.
<laughs> Ama bir şey diyeceğim.
Aç şunun etrafını, bir de etrafını kapatmış.
Adam gibi. Adam gibi bir saatlik at.
Oğlum ne güzel la.
Bir saatlik at.
Uy.
Nasıl? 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 Adam gibi. Nasıl? Bak mutfak böyle.
Çok iyi. Çok iyi ama minik değil kanka bu, geniş.
Ama
Minik bir insana göre büyük kanka bu.
hayır oğlum, dünyanın en minnak evi. Hayır oğlum, dünyanın en minnak evi işte.
Hayır. Minik bir insana göre villa gibi ama.
Evet bak garajın bile var bak. Ha, senin garajın bile yoktu. Ha.
E benimki minnak ev işte.
E benimki de minnak ev.
Ya çok konuş insan ya.
Vallahi minnak ev. Bak harika. This is perfect.
Ben inanmam Johnny. Bence minik bir insana göre burası.
Gel.
Burası minik bir insana göre büyük bir ev.
Ya boş yapma. Boş yapma, bir şuraya gel. Bir şuraya gel. Bir bana gel.
Ha.
Buraya sağ tıkı koy bir.
Ne o?
O yere sağ tık at. O yeşilli bir yer var.
Ha.
Attın mı?
Attım. Ne bu?
Sen neredesin oğlum?
Buradayım oğlum, burada yanındayım.
Ben göremeyim lan seni.
Nasıl göremeyeyim?
He şimdi geldi. <laughs> Vallahi göremedim lan. Yağmur bak. Göreyim mi? Bir blokluk bak sadece. Just one block bak Yağmurcuğum.
Yatak gözüküyor.
Görün, just one block. İngilizceyi gördün. Kestim İngilizceyi.
Ben hile var, hile var. Ben normal Minecraft'la yapmaya çalıştım. Sen gitmişsin modla yapmışsın.
Tamam ben de. Bu mod değil ki.
Öyle bir şey yok. Arabam en azından daha güzel seninkinden.
Bu mod değil.
Daha çok arabaya ben.
Komut bloğu lan. <laughs> Çok çok bu. Bu mod.
Komut bloğu mu?
Bu mod bu mod tamam. Kesmeye gerek yok. Neyse arkadaşlar yani yorumlarda sizlerin fikirleri bekliyorum.
Ben kazandım. Bir şey yok. Ben kazandım. Öyle bir şey yok.
<laughs> Neyse.
Gelin arkadaşlar, ben Minecraft'ta emeğimle yaptım şu evi.
Yorumlarda
Şu arabanın güzelliğine bak.
benim Tofaş daha güzel değilse adam diyeyim bu arada.
Seninki daha güzel.
Çok çok net yani.
Seninki ne oğlum ya? Mis gibi araba yaptım ya.
Neyse arkadaşlar yorumlayın. Vallahi bak ciddi söyleyeyim bunda yorumları bekleyik. Kim kazandıysa yazın. Mesela işte abi Tofaş, Yağmur'unki daha iyi. İşte Minnek ev benimki daha iyi falan. Öyle bir şeyler yazarsınız. Öpeyim size. O şekilde kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Allah'a emanet. Yağmur var mı diyeceğim bir şey?
Şu arabanın tekerleklerine bak. Yamuk yamuk.
Neresi ya bak?
<laughs>